Herkese merhaba arkadaşlar ben Tahto Arkadaşlar bugün Minecraft burada karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız İlk olarak zenginin eşi Barbie Uzun zamandır gözükmeyen huysuz Çedi görünümlü kardon gel Korkuç öğretme Korkuç bıçaklı çöki bebek Yeni tasarlanan süper monik teknolojik robot Acaba bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl arkadaşlar şimdi göreceğiz bakalım Ama görmeden hala kalımıza bakalım abone olup tüm bildirimleri iyi şarkı. videomuzu ben mi da çünkü kanala bu videomuzu videomuzu ben çok mutlu olurum şöyle havalara uçar o kadar yapamam la Aslında ne yapabilirsin? oturabilirim tamam o zaman otur o zaman arkadaşlar başlayalım görmüşsünüz bu elimde çeşitli çeşitli silahlar var bu silahların hepsi birbirinden güçlü eğer abone olup like atmazsanız kafanıza ruh edadan atma la atacağım la beğenin la tamam beğeniyorlar değil mi Johnny beğeniyorlar beğeniyorlar sakin ol tamam sakin oluyorum bakın indiriyorum hemen yani video ya beğenin Viking baltam var ve arkadaşlar burada MK17 silahım var bütün bir şey ya yura bak şöyle helal olsun silahı sen mi yap ya, ben yapmadım ne yapayım <laughs> Öyle Neyse biz şimdi o zaman Barbie'nin gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar Barbie görmüşsünüz mü çok güzel acaba gerçek hayatta da güzel mi yani büyük ihtimal gerçekten çok güzel olacak gerçek hayatta şöyle biliyor musun bence de ben de öyle düşünüyorum o zaman bakalım arkadaşlar görmüşsünüz mü oyundaki hali böyle gerçek hayattaki ne? bakalım o zaman oha oha bu ne böyle ya arkadaşlar görüyorsunuz mu Barbie'nin gerçek yüzünü ya Abi tutup aynısı. Şaşa Bir anda şaşa kaldım. Ben de bir anda şaşa kaldım ya. Bu ne böyle arkadaşlar? Çok güzel değil mi sizce? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. görmül olur gibi Barbie'nin gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradaki de sırada huysuz var arkadaşlar. Yani uzun zamandır gözükmeyen. Hayalet olduğunu düşündüğümüz ve yok olan huysuz. Evet arkadaşlar huysuz geldi ya. Şükür ya. Yani. Gelmeyi başardı yani. Bakalım gerçek yüzü nasılmış göreceğiz arkadaşlar şimdi. Ben huysuz uzun zamandır bekliyordum. Bu işte Silah. Ulan Johnny ne diyorsun sen yine ne diyorsun ya anlamadım gitti Diyorum ki karpuz kavunu 3 lira Yine kafam gitti anlamadım ya Bu ne diyor arkadaşlar bu Johnny Ya Johnny sen yine neler diyorsan anlamıyorum Deme ucuz değil mi? İlk defa beni biri alimden anladı ya. Helal olsun uysuz yani. Bakalım gerçek yüzü nasılmış uysuzun arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Ya abi ben çok merak ediyorum ya. Uzun zamandır yok bu uysuz. Nasıl acaba yüzü? Değişti mi ya? Bakalım arkadaşlar o zaman şöyle açalım paravanı. Ooo görüyorsunuz mu arkadaşlar uysuz gerçek yüzü. Ama biraz kafadası yüzü. bir gerçek yüzü la. Evet birazcık gerçek yüzüymüş. Ciddi olamazsın. Oha deme Çok inanılmaz. Gerçek mi? Oo, değil mi Johnny? Oo, arkadaşlar siz şaşırın. Oo. Huysuzun da gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar kedi görünümlü karton kedi var. Şurun tipine şekline bakın la. Bura bol balı vuracağız aslında. Şu mermileri doldurayım ben la o zaman. Johnny bak senin silahın aynısından ben de aldım. Aferin. Madalyamı takayım ne istiyor? Hayır. Madalya takma. elmas tak la. Hayır. Ulan roketi kafana mı yiyeceksin lan ne diyorsun? Dadu kafayı mı yedin? Yok yemedim hala buradayım merak etme Mermimi doldurayım bu çünkü bak karton kedi kedi midir gerçek kedi midir nedir belli değil çünkü Ne yapacağım falan belli olmaz bu kedinin Pompalem aldım lan pompalem çok güzelmiş aşık oldum Kime la? Sana ne? Ulan yeter Johnny'la Ulan tatlı o efendim ne oldu lan Johnny? Bu bize saldırmasın lan. Bilmiyorum ki Johnny. Yani saldırır... Ah saldırmaya da bilir diyecektim. Saldırıyor bu kartı o get la. Geldim. Hoş geldin Johnny yardım et birazcık etmeyeceğim. Niye? Çünkü sana ne? Ya ne diyorsun Johnny be? Allah Allah. Ben mahvederim bu kediyi. Ben gittim. Güle güle Johnny güle güle. Sağ ol. <laughs> bir de sağ ol diyor. Roketim var mı? Yok la al bakalım. Seni gidip kart roket görünümdeki kedi. Seni bir güzel bir yeneyim bakalım. Gel bakalım. Sana gününü göstereyim. Pompalıyla mı affettim onu? Ve onu yendim. Bakalım bu kartoket görünümlü kedinin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Çok merak ettim şu an bakalım. O zaman açıyorum paravan arkadaşlarım. Açıyorum. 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 Açayım mı lan? Açmasam mı lan? Bilmiyorum. Hadi açalım. O kadar yardım ettin ya beni. Sağ ol Johnny. Sen olmasan biz nasıl yenerdik ya? Yani? Kartoket görünümlü kedi. Ben en iyisi gidip açayım arkadaşlar. Johnny yine bir şeyler övdü gitti. Bakalım nasılmış gerçek. Merak geldim. Bu ne? Bu ne Roket. Dur Allah yok. Ha doğru, evet. Ne demek yok ya? Ne demek yok? O zaman kanala abone olun. Bildirimler açın arkadaşlar. Roket yollarım bakın roket yaratır şimdi. Hepinizi aktar bakın hala kanala abone olmayanlar. Videoyu beğenmeyenler var ya. Niye alakalı abone oluyorsunuz? Neden ya? Çünkü kaplumbağa dedem. ama Arkadaşlar şu karton kit görünümlü. Hadi ya bakın derken bu zaten karton arkadaşlar. Yani o da karton Bu da karton Şuna bakın çok korkunç. Nasıl da yorda giriyor. Ama seni yendik karton ket. Bir daha yolda böyle yürüyemeyeceksin ve bize saldıramayacaksın. Hele hele daha hiç saldıramazsın ya. Çünkü sana roket yollarım Şimdi sıradakine geçelim o zaman. Görmüş olsun bakın karton ketin gerçek hali yüzü böyle. Tövbe tövbe. Şimdi sıradakine geçtik. Sıradaki korkunç öğretmen var. Umarım beni dövmez yani. <laughs> Hayır yapmadım. Bu sen yaptın. Ula benim ödevim yok ki. Zaman cizi olarak sizi öldürmem gerek. Çocuklar sizi Ne? Sen şimdi bittin pislik öğretmen. Sana gününü göstereceğiz demez mi? Hadi tatlı o yaparsın. Sağ Jolly sağ ol. Yardım etmeyecek için herhalde. Adam gel bak özel korkunç öğretmen. Evet. Sen demek ki çocukları yok olur. Bodrum'a götürür onları sak yaparsın ha. Sen var biz de öldürmek istiyor arkadaşlar bakın. Bizi öldürecekmiş. Roket. Roketim yok yok. Al lan o zaman. Pompalım var. Roketim yoksa. Roketim yoksa pompalı da bir çözüm aslında. Ya bakalım seni bir güzel yeneceğim. Al bakalım Johnny birlikte aldığımız silahla yeneceğim seni. Göreceksin gününü. Bakalım al kafana kafana. Al bakalım seni kötü korkunç örtmen. Arkadaşlar sizlerce bu korkunç örtmen çok mu korkunç ha. Boksuz nasıl kocaman geliyor. Gel bakalım gel gel. Seni viking baltamla la yeneceğim. Lan gel bakalım buraya. Sen gel bakalım. Seni gidip şişko korkunç öğretmen. Al bakalım. Onu yenmeyi böyle başardım hem de viking baltamla. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar görelim. <laughs> Ana hani arkadaşlar görüyoruz bu gerçek yüzünü bunun. Burada da çok korkunç bir şey Roket yala. Roket yala. Ne mi? Roket demesin sakin o zaten neydi? Sırada gelecek o zaman. Sırada kim var bakalım o zaman. Sırada bebek çakı vallahi. la. Oyuncak bebek Çünkü Şuna bakın arkadaşlar. Böyle bir cam yaptık. Canlanırsa mantınırsa diye de çıkamaz aslında çıkacağı bir yer yok çünkü arkadaşlar çıkamayacak şu niye Çıkmasın zaten ya Psikopat bu psikopat Gelen geçeni bıçaklar şimdi ya zar zor zapt edelim. Evet arkadaşlar zar zor edebiliriz o yüzden biz şimdi Chucky'nin gerçek yüzüne bakıyorum o zaman Bakalım paravanı açıyorum o zaman arkadaşlar bakalım nasılmış Bu <laughs> ne araba öyle arkadaşlar yine elinde bıçak var bunun Her zaman gibi daha şaşırma yani bunlar yani doğru aslında bunlara şaşırmamak gerekiyor ama ne yapayım şaşırıyorum yani Psikopata bakın yine bir yerlerden girip bir yerlerden çıkıyor bu. Biz psikopat bu ya. Chucky'nin gerçek yüzü böyle akışı bugün hiçbir yerden çıkacak bir yer yok zaten. Deme Johnny. Evet yüzden yok. Yoksa olsaydı şimdi ya bizi bıçaklardı ya da bir saat sonra bıçaklar ya da biz uyurken bıçaklar biz diye. Yani iyi ki açık bir yer yok. yoksa bıçaklar. Sıradaki geçtik sırada gelişmiş teknolojik robot var arkadaşlar. Onun gerçek yüzünü göreceğiz. Harbi çok iyi bu ya gelişmiş teknolojik robot. Acaba ne Konu hakkında bir bilgin bile var mı Johnny? Var. Neymiş Johnny? Söyle bakalım. Gelişmiş teknoloji. Aslında mantıklı birazcık. Bir bilgin azıcık uçuk varmış Johnny. Helal olsun. Helal olsun. <laughs> o zaman gerçek yüzüne bak. O zaman bakalım hadi Cem. Açayım şöyle paravanı. Böyle içeri giremiyoruz arkadaşlar. Buradan bakacağız artık. <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz bu robotun gerçek yüzüne. Bakın burada nasıl orada nasıl. Oyunda birazcık garip ama gerçekten çok iyi. Aslında oyunda da çok iyi Gerçekte de çok iyi Bayağı müzüğü Yani ben de mi robot olsam ki ya Johnny belki olabilirsin ileride Robot insan Johnny olursa Ben de robot da insan tahta olur Hayır la Tek robot insan ben olayım Çünkü ben müthişim Ya ben de ne zaman bu kendine bir şey bulacak diyordum Şimdi bulmuşum Johnny la Plaza Görmüş olduğunuz arkadaşlar Robotun da gerçek yüzü böyle fazla yaklaşamıyoruz Bakın zaten camlar falan var yaklaşamıyoruz bir türlü arkadaşlar arkadaşlar yani yaklaşamıyoruz. Neden bilmiyorum. Hani acaba zarar görmesin falan diye mi Rabah? Çünkü herkes eller. Değil mi Johnny yani? Ben bile Ben ellerim geleyim la kafayı. Olay yani. Bir kere de bir kere bakalım. Bir kere la. Neyse arkadaşlar bu kadar gördüğünüz gibi Minecraft Poli gerçek üzeri. Bu kadardı bu ka bugün. Sizlerle videoyu beğenmediyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun da bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neden? Çünkü kanalımıza abone olup Ben çok mutlu olurum. Abone olmazsanız. Ruh edin adamlar. Ruh Bugün arkadaşlar Minecraft Minecraft oyunu Gerçek yüzüne bak. Hepsi birbirinden farklı ve ekstra rengizli. Sizden çok hangisi beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios. Amigos.